Pokemon'un en iyi sezonu sürekli tartışılır. Sonuçta 24 sezon çıktı ve mutlaka birisi diğerlerinden daha iyi olmalı. İşte biz de bunu tartışmaya geldik. Önemli seriler hakkında hayran görüşlerine ve kötü taraflara değineceğiz. Videonun başlığı en iyi sezon olduğu için özellikle o seriden söz edeceğiz. Tamam o zaman hadi en iyi sezon kimmiş bakalım.
Genellikle elektrikli fare olarak tanınır. Aslında oldukça utangaçtır ama duygularını gizlemeyi beceremez ve böylece elektriği ortaya çıkar.
Kanto'nun çıkış tarihi 1997. Ana karakterler Ash, Misty ve Brock. Ash Pokemon dünyasına yeni yeni atıldı. Kısacası her şeyin başladığı yer Pallet kasabası. Çizimler ve grafikler yıl 1997 olduğu için biraz eski. Ash Pikachu ile tanıştı ve diğer ana Pokemon'lara sahip oldu. Mesela Charmander, Squirtle, Bulbasaur gibi. Orta derecede eğlenceli. İzleyicinin ilgisini çekebilecek bir sezondur Kanto.
Bunu ödünç alıyorum.
Ama o benim bisikletim.
Bir gün sana geri veririm.
Johto da aynı şekilde. Bu ikisi birleşik olduğu için ayırmadık. Etkileyici bölümler çok vardı. Mesela Ash'in Charmander'ı bulduğu bölüm gerçekten acıklıydı. Bölge Pokemon'ların hepsiyle ilgili bölümler yapılmıştı ve doğrusu gayet güzel bir şekilde sunulmuştu.
Continuing his quest to be a Pokemon Master, Ash begins his new journey in the Hoenn region.
Hoenn serisi gerçekten iyi değildi. Sadece 6. sezonunun açılışı güzel.
A kid from Pallet Town with a brand new world to see. I don't know what's ahead, but it won't get the best of me.
Bu arada intro konusunda başarılı olan kesinlikle Johto'dur ama doğruyu söylemek gerekirse diğer Pokemon sezonları da gayet iyi introya sahip. Üstelik Türkçesi olmayan serilerden biri bu. Misty artık yok. Yerine May denen kız geldi ve tabii ki de kardeşiyle. Hoenn serisini izlemeden direkt atlarsanız hiçbir şey kaybetmezsiniz. Tabii çok kötü de değil hani. Şimdiki çizgi filmlere bin basar. Sadece diğer sezonlara bakarsak yeterince iyi değil. Sinnoh ve Unova serileri hakkında çok fazla bilgiye sahip değilim. Bu yüzden yanlış bilgi vermemek için bu kısımları atladım. Ama Sinnoh'taki Paul ve Ash arasındaki savaşlar cidden zevkliydi.
Elbette. Tüm bunlara nasıl hayır diyebilirim?
Harika.
Evet, işte böyle.
<laughs>
Şüphesiz en iyi sezon Kalos serisidir. Bu kişisel bir düşünce değil. Ankete katılanların %86'sı böyle düşünüyor. Peki sizce Kalos neden en iyi seridir? Hayır hayır hayır, elbette ki sadece Serena olduğu için değil. Bu sezonda grafikler ve tasarımlar inanılmaz derecede level atladı. Savaşlarda çok fazla animasyon kullanılmıştı. Ayrıca her bölge için bir müzik bestelenmiş ve bunlar da diziye gayet yerinde bir şekilde yerleştirilmişti. Ve ayrıca hikaye de gayet genişti. Bakugan'daki gibi Ash kendi Pokemon'u olan Greninja ile Bir bağlantı halindeydi. Tabii ki de aşk konusunu unutmadık. Hiçbir seride aşk konusu bu kadar öne çıkmazken bu seride yani Kalos'ta romantik sahne gerçekten çok fazla. Her bölümünde güzel bir senaryo var. Bu senaryolar da gayet eğlendirici. Kişiden kişiye değişir ama bizce en iyi Pokemon sezonu X, Y, Z'dir. Rakiplere ayrı önem verilmiş olup her birinin farklı bir hayat hikayesi vardır.
Madem istediğim bu, her şeyi bana bırak, tamam mı?
Alola'yı şahsen ben sonuna kadar izledim. Güzeldi. Ama Kalos kadar değil. Bu serinin iyi bir yanı ise yepyeni Pokemon'ların piyasaya çıkması ve elbette Ash'in turnuva kazanmasıydı. Ayrıca Tapu Moko, bir dakika yanlış söyledim galiba. Tapu Koko gibi gardiyan Pokemon'lar seriye ayrı bir zevk katmıştı. Oradaki atmosferi gösterecek kadar iyi müzikler vardı. Benim için Alola özel bir yere sahip. Ama pek beğenilmemiş olduğu doğru. Çünkü Ash'in tipi değişti ve Kalos'ta olduğundan daha genç görünüyor. Benim listemde ilk 5'e girer.
Müthiş görünüyorsun, bunu biliyor muydun? <laughs>
Anime hala devam ediyor. Yeni sezonlar, yeni karakterler, yeni Pokemon'larla. Ama eskisi kadar iyi değil. Tamam, animasyonlar, grafikler, çizimler en üst seviyede ayarlanmış ama dostum düzgün bir senaryo yok. Bu da sarmamasına sebep oluyor. Zaten henüz bitmedi. 23. sezondan sonrasını konuşmak için biraz erken. Evet, bugün en iyi Pokemon sezonunu seçtik. Çoğu Pokemon fanı en iyi seri olarak XY serisini seçmiş. Siz de düşüncelerinizi paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz.